Futbolda bazı formalar vardır ki artık dolaplarda yer bulmaz. Çünkü onlar sadece bir forma değil, bir dönemin, bir liderin, bir efsanenin izini taşır. İşte bugün o özel formalardan iki tanesini inceleyeceğiz. İlk hikaye Almanya'dan, Bayern Münih'in otuz bir numarası. Bu forma, modern futbolun en çalışkan, en sadık oyuncularından biri olan Bastian Schweinsteiger'e aitti. Bayern altyapısından yetişti. Yıllarca kulübün bel kemiği oldu. Orta sahada adeta savaştı. Hem kulüp hem milli takımda birçok başarı kazandı. Taraftarların gözünde o sadece bir oyuncu değil, bir karakterdi. Schweinsteiger futbola veda ettikten sonra Bayern Münih, otuz bir numarayı emekli etti. Onun adıyla özdeşleşmiş bu forma artık başka bir oyuncunun sırtında değil, kulübün onur köşesinde duruyor. İkinci hikaye ise Güney Amerika'dan, Arjantin'den geliyor. Newell's Old Boys'un on numarası. Bu forma, dünyanın gelmiş geçmiş en büyük futbolcularından biri olan Lionel Messi'nin çocukluk kulübünde giydiği ilk numara. Messi profesyonel kariyerine Barcelona'da başlasa da, futbola ilk adımını Arjantin'de, Newell's altyapısında atmıştı. Henüz minik bir çocukken giydiği on numara forma, bugün kulüp tarafından emekli edildi. Daha fazla bilgi için FestySports kanalımızı takip etmeyi unutmayın.